Kıymetli öğrenciler, hoş geldiniz. İkinci bursluluk denememizin matematik kısmının çözümünü paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Birinci sorumuzla çözüme başlayalım. Teslime yedi yüz otuz altı liraya satılan bir bilgisayarı yüz lira peşinat ödeyip geri kalanı altı taksitle alıyor. Her bir taksit için kaç lira ödeyecektir? Peşin ödememiz gereken yedi yüz otuz altı liranın, yani bilgisayarın fiyatı olan yedi yüz otuz altı liranın peşin kısmını düşecek olursak altı yüz otuz altı lirayı taksitle ödememiz gerekecek. Bunu altı takside böldürdüğümüze göre altı yüz otuz altıyı altıya bölmemiz gerekecek. Bu işlemin sonucunda cevabın yüz altı olduğunu kolaylıkla görebiliriz. İkinci soruya bakalım. Yukarıda eşit doğru parçaları kullanılarak oluşturulan örüntünün dördüncü adımında kaç tane doğru parçası kullanılır? Her bir doğru parçasının uzunluğu karesel bölgenin bir kenarı kadar. Burada dört tane doğru parçası var. Üzerine yazalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Görüldüğü gibi doğru parçası sayısı her adımda üçer artıyor. Dördüncü adımında ise tekrar bir üçlük artış sonucunda on üç tane doğru parçası kullanılacaktır. Yukarıdaki abaküste gösterilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen öncelikle kaç tane basamağımız olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dolayısıyla yüz milyonlar basamağına kadar ilerlememiz gerekecek. Hemen bakalım. yüz milyonlar basamağında iki olacak. Bütün şıklarda öyle. on milyonlar basamağında dört olacak. Adana ve Ceyhan'da burada sıfır gösteriyor. Bursa ve Denizli'de ilk üç basamağımız doğru olarak verilmiş. Daha sonra binler bölüğü de doğru olarak verilmiş. Birler bölüğüne gelelim. Bursa'da yüzler basamağında altı olması gerektiği yazıyor ama şeklimize baktığımızda yüzler basamağının boş olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. Aykut yukarıdaki işlemin sonucunu en yakın yüzlüğe göre tahmin ediyor. Sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruya cevap verebilmemiz için yukarıdaki sayıları işlemin sonucunu, önce işlemin sonucunu bulup daha sonra en yakın yüzlüğe yuvarlamamız gerekecek. Çıkarma işlemini yapalım.
üç bin yedi yüz seksen ikiden iki bin dört yüz elli altıyı çıkaralım. altı, yediden beş çıktı iki, yediden dört çıktı üç, üçten bir çıktı iki. bin üç yüz yirmi altı. En yakın yüzlüğe yuvarlama yapmak istiyorsam yüzler basamağının altını çiziyorum ve bir sonraki basamağa bakıyorum. Bir sonraki basamakta iki var. beşten daha küçük olduğu için yüzler basamağından sonraki basamakları sıfırlıyorum. Doğru cevap Bursa bin üç yüz olacaktı. dokuz yüz seksen kilo patatesin tamamı on altı kilogramlık torbalara doldurulmak istenirse en az kaç torba gereklidir? Bakın dokuz yüz sekseni on altı kilogramlık paketlere doldurmak demek dokuz yüz sekseni on altı şarlı gruplamak demektir. dokuz yüz sekseni on altıya bölersek doksan sekizin içerisinde on altı altı defa vardır. doksan altı, yirminin içerisinde on altı bir defa var. Buradan kalanımız dört olacak. dört olduğu için bize altmış bir tane torba kullanacağız. Bunun üzerine dört kilogramlık bir patates artacak. Artan patatesi de torbalamamız gerektiği için altmış birin üzerine bir ekleyeceğiz. Bize en az altmış iki tane torba gerekecek. Bir sonraki sorumuz işlem önceliği ile alakalı bir soru. Matematikte parantez içi her zaman önceliklidir. Önce parantez içini çözelim. dört yüz iki ile altıyı çarparsak iki bin dört yüz on iki yapar. iki bin dört yüz on ikiden bin sekiz yüz kırk beşi çıkarırsak, bakın ikiden beş çıkarsa, yani on ikiden beş çıkarsa aradığımız sayının son rakamı yedi olmalı. Son rakamı yedi olan sayı sadece Bursa'da var. Yedinci soruya bakalım. yirmi beş bölü otuz beş kesrinin sadeleştirilmiş hali. Sadeleştirme dediğimiz şey neydi? Bir kesrin payını ve paydasını aynı sayıya bölmek. yirmi beş ve otuz beş ikisi de beşe bölünebilir sayılar olduklarından yirmi beşi beşe böldüm beş, otuz beşi beşe böldüm yedi. Doğru cevabımız Bursa olacaktı. üç tam bir bölü beş verilen tam sayılı kesrin bileşik kesir hali aşağıdakilerden hangisidir? Tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmenin kısa yolu nasıldı? Payda ile tam kısmı çarpıyoruz. Üzerine payı ekliyoruz. üç kere beş on beş. Üzerine bir ekledik. on altı bölü beş Bursa doğru seçeneğimiz olacaktı. dokuzuncu soruya bakalım. Bir kesir sorusu. Yukarıda sayı doğrusunda verilen A sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Bakınız bir bütün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi eş parçaya bölünmüş ve bunlardan altı tanesi alınmış. Dolayısıyla doğru cevabımız altı bölü yedi olarak ifade edilecek.
onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki kesirlerden hangisi dört bölü yedi kesrine denktir? Bir kesire denk kesir elde edebilmenin yolu sadeleştirme ve genişletmeden geçer. Hemen bakınız kırk bölü elli altı, ikisi de sekize bölünebilen sayılardır. kırkı sekize böldüm beş, elli altıyı sekize böldüm yedi. dört bölü yediye denk bir kesir değil. yirmi ve otuz beş ikisi de beşe bölünebilen sayılar. yirmiyi beşe böldüm dört, otuz beşi beşe böldüm yedi. Aradığım cevabı C şıkkında buldum. on birinci soruya bakalım. seksen yedi bölü on üç kesrinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada bileşik bir kesiri tam sayılı kesire çevirmemiz istenmiş. Dolayısıyla yapmamız gereken işlem bölme işlemidir. seksen yedinin içinde on üç altı defa vardır. yetmiş sekiz. Kalanımız da ne olur? dokuz olur. Dolayısıyla altı tam dokuz bölü on üç aradığımız ifadedir. on ikinci soruya bakalım. bir bölü dokuz, bir bölü on sekiz, bir bölü üç, bir bölü yedi. Verilen kesirlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bir pastanın paylaştırıldığı kişi sayıları şeklinde yorum yapabiliriz. Bir pasta üç kişiye paylaştırıldığında mı kişiler daha fazla pasta yer, yoksa yedi kişiye paylaştırıldığında mı? Tabii ki üç kişiye paylaştırıldığında. Dolayısıyla paydadaki sayı arttıkça kesrin değeri küçülecektir. Paydadaki en küçük sayı en büyük kesri temsil edecek şekilde cevabımızı ifade edebiliriz. bir bölü üç, bir bölü yedi, bir bölü dokuz, bir bölü on sekiz Adana'da verilmiştir sorunun doğru cevabı. on üçüncü soruya bakalım. iki tam beş bölü altı kesrinin bileşik kesre çevrilmiş hali daha önce de karşımıza çıkmıştı. Hemen iki kere altı on iki artı beş bölü altıdan on yedi bölü altı sorumuzun doğru cevabı olacak. on dördüncü soruyla devam edelim. Günde yirmi yedi sayfa kitap okuyan Ayşe Dilara yirmi dokuz günde toplam kaç sayfa kitap okumuş olur? Malumunuz bu sorunun cevabını bulmak için yirmi yedi ile yirmi dokuzu çarpmamız gerekir. Bunu basitçe ifade etmemiz gerekirse sonu sıfırlı bir sayı kullanıp yirmi yedi ile otuzu çarpıp sonra bir tane bir yirmi yedi çıkarırsam yirmi yedi ile yirmi dokuzu çarpmış olurum. yirmi yedi çarpı otuz sekiz yüz on yapar. sekiz yüz ondan yirmi çıkarırsam yedi yüz doksan. Üzerine bir yedi daha çıkarırsam yedi yüz seksen üç sayısına ulaşmış olurum. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı.
iki yüz on yedi tane şeker sırasıyla A, B, C ve D kişilerine şekerlerin tamamı bitene kadar beşer beşer dağıtılmaktadır. Buna göre en az şeker alan kişi kaç şeker almıştır? Öncelikle şöyle yapalım. iki yüz on yediyi beşe bölelim. iki yüz on yediyi beşe bölersek yirmi birin içerisinde beş dört defa var. yirmi. on yedinin içerisinde beş üç defa var. beş kere üç on beş. Kalanımız da iki. Yani burada herkese beşer beşer dağıtıldığına göre dağıtıldığına göre kırk üç defa kırk üç defa beşerli dağıtım yapılmış demektir. Bunun üzerine son olarak iki tane şeker arttı. Şöyle düşünelim, bu kırk üç taneyi her seferinde A, B, C ve D dört kişiye dağıttığımda on tur döndüğümde kırk defa beşerli dağıtım yapmış olurum. Sonra kalan üçlüyü A, B ve C kişilerine dağıttığımda A, B ve C kişilerine dağıttığımda orayı tamamlamış olurum. Son olarak artan iki D kişisine kalır ki artan iki D kişisine kalır ki bu durumda D kişisi diğer arkadaşlarından diğer arkadaşlarından tam olarak üç tane eksik alacak demektir. Şimdi herkese on tur dağıtmıştık. on tur dağıttığımızda beşer beşer elli olacak. Daha sonra on birinci turda A, B ve C kişileri tam aldı ama D kişisi iki tane şeker aldı. Dolayısıyla ellinin üzerine iki eklersek sorunun doğru cevabı elli iki olacaktır. on altıncı soruya bakalım. Aşağıda bazı çarpımlar üslü olarak ifade edilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? üç üzeri bir demek üçten bir tane demektir. Dolayısıyla Adana şıkkında verilen ifade yanlıştır. Burada bize gösterilen bir çarpı bir çarpı bir ifadesi üç üzeri bir değil bir üzeri üç şeklinde ifade edilir. on yedinci soruya geçelim. Emine Rana güllerin tanesini yedi T L'den, karanfillerin tanesini beş T L'den satmakta. dört gül ve dört karanfil alana on T L indirim yapmaktadır. Yusuf annesine sekiz gül ve sekiz karanfil alırsa Emine Rana'ya kaç T L ödemesi gerekir? Şimdi gülün tanesi yedi liraydı. Öncelikle tutarı hesaplayalım. Daha sonra indirimini düşeriz.
Gülden sekiz tane alırsak sekiz çarpı yedi. Karanfillerin tanesi beş liraydı. Bundan da sekiz tane aldım. sekiz çarpı beş. Bu ifade sekiz çarpı yedi artı beşten on ikiye eşittir. doksan altı lira masraf çıkar. Her dört gül ve dört karanfilde on T L indirim yapılıyorsa sekiz gül ve sekiz karanfilde yirmi T L indirim yapılır. Dolayısıyla burada ödenmesi gereken para yetmiş altı T L olmalıdır. beş basamaklı en büyük çift doğal sayı ile altı basamaklı en küçük çift doğal sayının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruda öncelikle rakamların farklı olup olmadığına dikkat etmemiz gerekir. Rakamların farklı olup olmadığı ile ilgili bize bir bilgi verilmediği için beş basamaklı en büyük çift doğal sayıyı bu şekilde ifade edebiliriz. Son rakamı çift olacak şekilde. Bunu altı basamaklı en küçük çift doğal sayı ile toplarsak altı basamaklı en küçük çift doğal sayı da gördüğünüz gibi yüz bin olacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz Denizli olacak. on dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine kaç yazılmalıdır? Bakın, dairenin birinci parçası üç sayısı var. üç üzeri bir. Dairenin ikinci parçası üç üzeri iki. Üçüncü parça üç üzeri üç. O zaman dördüncü parçada üç üzeri dört yer almalı. üç üzeri dört de seksen bire eşit olacaktır. Yaşıma yirmi beş eklenirse babamın yaşına eşit oluyor. Babam otuz altı yaşında olduğuna göre yaşlarımızın toplamı kaç eder? Babası otuz altı yaşında olduğuna göre ve çocuk babasından yirmi beş yaş küçük olduğuna göre otuz altı eksi yirmi beş, çocuğun yaşı on bir, babasıyla çocuğun yaşı toplanırsa cevabın kırk yedi olduğu kolaylıkla görülür. yirmi birinci soruya bakalım. Binler bölü yedi yüz yedi, bize verilen bilgileri not edelim. Milyonlar bölü yüz yirmi beş ve birler bölü üç olan sayı, birler bölü üç olan sayı bizim yazdığımız gibi yüz yirmi beş milyon yedi yüz yedi bin üçtür. Bursa doğru cevap. Yukarıda verilen rakamlarla oluşturulacak sekiz basamaklı en küçük doğal sayının en küçük doğal sayının binler bölüğü aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle bize tam olarak üç, altı, sekiz tane rakam verilmiş. Bu rakamların hepsini kullanmamız gerekecek. Hepsini kullanmamız gerekecek ve en küçük doğal sayıyı elde etmek istiyorsak basamak olarak En değerli olan yere en küçük sayıyı yazmamız gerekir. Burada en küçük rakamımız sıfır ama bunu bir basamağa, sayımın başlangıç basamağına yerleştiremem. O zaman sekiz basamaklı bir sayı elde edemem. Dolayısıyla burada biri başlangıç rakamı olarak belirledikten sonra rakamları küçükten büyüğe doğru sıralayıp gideceğim. bir, sıfır, hemen bu ikisini yerleştirdim. Daha sonra iki, daha sonra dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde sayımı oluşturacağım. Bize binler bölüğünün kaç olduğu sorulmuştu. Hemen buradan binler bölüğünü oluşturacak olursak binler bölüğündeki sayının iki yüz kırk beş olduğunu kolaylıkla belirleyebiliriz. yirmi üçüncü soruya bakalım. iki çarpı on milyon, beş çarpı on bin, üç çarpı bin, dört çarpı on, dokuz çarpı bir. Yukarıda çözümlemesi verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen birler basamağı dokuz, onlar basamağı dört. Burada onlar basamağımız dört değil. Yüzler basamağı yok. Binler basamağı üç olacak. Denizli'de binler basamağı üç değil. Daha sonra A şıkkında zaten birler bölüğü uymamıştı. Sorunun doğru cevabının C şıkkı olduğu kolaylıkla görüldü. Bir bölme işleminde bölünen iki yüz altmış dört, bölünen iki yüz altmış dört, bölüm yirmi iki. Buna göre bölen kaçtır? Bize verilen bilgiye bakacak olursak bunun kalansız bir bölme işlemi olduğunu düşünmeliyiz. Kalansız bölme işlemlerinde bölen ile bölüm yer değiştirebilir. İşlemde herhangi bir değişikliğe sebebiyet vermez. Dolayısıyla bu sorunun cevabını bulabilmek için bizim yapmamız gereken iki yüz altmış dördü yirmi ikiye bölmektir. yirmi altının içinde yirmi iki bir defa var. Hemen kırk dördün içerisinde de iki defa var. Dolayısıyla aradığımız sayının on iki olduğunu bu şekilde belirleyebiliriz. yirmi beşinci ve son soruya bakalım. on iki bin üç yüz kırk beş, elli dört bin altı yüz seksen üç bu iki sayının toplamı A, B, C, D, E beş basamaklı sayısına eşit olduğuna göre bu sayının rakamları toplamı kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş bize. Hemen hafif sayfamı yukarı kaydırıp aşağıdaki boş alanı kullanayım. Önce bu toplama işlemini bir yapalım.
Hemen sekiz, dört, sekiz, on iki, üç, bir daha dört, altı daha sıfır, elde var bir, dört, üç daha yedi, bir, beş daha altı. altmış yedi bin yirmi sekiz. altmış yedi bin yirmi sekiz oldu işlemimizin sonucu. Burada rakamlar toplamına bakacak olursak iki, sekiz daha on, yedi daha on yedi, altı daha yirmi üç. Sorunun doğru cevabı Denizli olacaktı. Kıymetli öğrenciler, soru çözümünün sonuna geldik. Bundan sonraki soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.